Ülkemizde meydana gelen depremler nedeniyle ortaya çıkan barınma sorunu için çeşitli çözümlere başvuruluyor. Bunlardan biri de yüzen otel vazifesi gören gemiler oldu. Geçtiğimiz günlerde Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın koordinasyonuyla İskenderun Limanı'na yardım malzemesi taşıyan M S C Aurelia isimli gemi yanaşmıştı. Her birinde banyo tuvalet bulunan üç yüz elli sekiz oda ve binden fazla yatak kapasitesine sahip gemi, AFAD ve Kızılay'ın belirlediği listedeki depremzedeleri ağırlıyor. Odalar ve ortak alanlar gemi personeli tarafından temizlenirken yemek ihtiyacı ise Kızılay tarafından karşılanıyor.
Amacımız şu anda depremzedelerin barınma problemine bir nebze olsun katkı sağlamak. Bu gemide yaklaşık dokuz yüz kırk depremzedeyi yolcu kamaralarında ağırlayabileceğiz. Şu anda gördüğünüz alanda yaklaşık bin yüz kişilik bir yolcu salonu. Burada da diğer faaliyetlerini kullanacak yolcularımız.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Denizcilik Genel Müdürü Ünal Baylan, M S C Aurelia'nın ikinci gemi olduğunu, önümüzdeki hafta bölgeye gelecek gemiyi de İskenderun Balıkçı Barınağı'na alacaklarını söyledi.
Her şey, dolaplar uçtu. Öyle işte yaşadık, zor çıktık evden.
Kızımın da evi var, ablamın, hepimizin, bizim ailece gitti evlerimiz. Herkes bir yere dağıldı. Çamaşırımızı bile alamadık. İşte şimdi korkuyorum kapalı yerlere girmeye. Mesela düşünemiyorum çok katlı evi artık bundan sonra.